Bir dakika, şu kaşlarımı düzelteceğim iki dakika. Siz de ooo düzelteyim.
Haydi. Bravo. Aman Allah'ım ne kaş düzeltmek.
Selam, herkese merhaba. Haftanın günlerini ifade etmek için kullandığımız kelimeler isimlerini aslında gezegenlerden almış. Mitolojide bu günlerin isimlerini ifade etmek için gezegenleri kullanmışlar. Çünkü zaten günler gezegenlerin enerjisini taşıyormuş. O gün hangi gezegeni ifade ediyor, hangi gezegenin enerjisini taşıyor, bundan bahsedeceğim. O gezegenin enerjisiyle ne yaparsak bizim için daha iyi olur, ne yapmazsak bizim için daha iyi olur. Bunlardan bahsedeceğim. Pazartesi günü Monday, aslında Moon Day, yani ay günü. Pazartesi gününün enerjisi ay ile ilişkilendiriliyor mitolojide. Pazartesi günleri çok fazla değişken oluruz. Bir mutsuzuzdur, bir mutluyuzdur. Tamamen ayın enerjisini üstümüzde hissederiz. Ay algıları ve adaptasyonu yönettiği için algılarımızda ve adaptasyonumuzda dengesizlik olabiliyor pazartesi günleri. O yüzden pazartesi sendromu derler mesela. Pazartesi günü diyete başlanılacak aslında en son gün. Çünkü ayın değişken yapısını tamamen üstümüzde hissederiz. Kararlı olamayız ve ay hormonları yönettiği için de hamile kalmak isteyenler için pazartesi günü çok uygun bir gün. Eğer ben pazartesi günü ayın enerjisini daha çok hissetmek istiyorum derseniz bu gezegenin renklerini giymeyi tercih edebilirsiniz. Ayın renkleri beyaz ve gri. Salı günü yani Tuesday, yani aslında Tue'nun günü anlamında. Salı günü Mars... Aa. Salı günü Mars'la ilişkilendirilmiş. Mars enerjiyi harcama prensibine sahip bir gezegen olduğu için spor gününüzü salı günü yapabilirsiniz. Çaba ve mücadele gerektiren işlerinizi de bugüne bırakabilirsiniz. Eğer enerjisini daha çok hissetmek istiyorum derseniz Mars'ın rengi sarı ve kırmızı. Çarşamba günü Wednesday, yani Wednesday. Çarşamba günü de Merkür günü. O yüzden çarşamba gününe hız gerektiren işlerinizi bırakabilirsiniz. İletişime yönelik işlerinizi bugüne bırakabilirsiniz. Bağlantı kurmak, aktarım yapmakla ilgili. Ve Merkür bilgi alma verme olduğu için ders çalışmak için en güzel gün bugün. Merkür gezegeninin rengi de gri ve kahverengi. Perşembe günü yani Thursday. Thursday. <laughs> Aslında Thor's Day. Thor da mitolojide Jüpiter'i temsil ediyor. O yüzden Perşembe günü Jüpiter'in günü. Jüpiter aşırılık ve büyümekle alakalı. Büyümekle ilgili bir projeniz varsa Perşembe günü yapabilirsiniz bu projeyi. Kişisel gelişimle alakalı aynı zamanda yaşamınızla ilgili Kendinizi geliştirecek şeylerle ilgilenebilirsiniz. Meditasyon yapacaksanız, yoga yapacaksanız daha iyi bir verim almak için bugüne bırakabilirsiniz. Yolculuk yapacaksanız bugün yine uygun olacaktır sizin için. Jüpiter yolculukları da temsil eder aynı zamanda. Jüpiter'in de rengi kırmızı, kahverengi ve beyaz. Cuma günü yani Friday. Burada da Freya's Day oluyor aslında. Freya aşk tanrıçası, yani Cuma günü Venüs günü. O yüzden cumaları bu kadar çok seviyoruz. Venüs enerjinin korunmasıyla ilgili olduğundan dolayı Cuma günü genelde ye iç yat günü ilan edilebilir. Güzellik, estetik ve çekicilikle ilgili olduğu için Cuma günü bakım günü ilan edilebilir. Cinsellikle ve ilişkilerle ilgili olduğu için yine Cuma günü aşk günü. Cuma günü dolu dolu aşkınızı yaşayabilirsiniz. Kısaca Cuma günü hayattan keyif alma günü diyebilirim. Evet. Ha! Venüs gezegeninin rengi de sarı ve beyaz. Cumartesi günü Saturday yani Saturn's Day. İsminden de anlaşılacağı gibi cumartesi günü Satürn gezegeninin günü. Satürn'de konsantre bir enerji var. O yüzden bugüne iş planlarınızı bırakabilirsiniz. Mesela pazartesi günü diyete başlanmaz demiştim. Diyete başlanmak için en güzel gün cumartesi günü. Aynı zamanda Satürn'de kalıcılık prensibi de var. Burada bir şeylere başlarsanız kalıcı olacak. Çok istediğiniz ama bir türlü hayata geçiremediğiniz katı kuralları bugün uygulayabilirsiniz. Bir şeyleri bırakmak için de güzel bir gün. Sigarayı bugün bırakabilirsiniz mesela. Sınırlayan ve azaltan bir gezegen olduğu için azaltmak istediğiniz, sınırlamak istediğiniz her konuya bugün başlayın. Satürn'ün rengi de sarı ve kahverengi. Pazar günü yani Sunday, güneş günü. Pazar gününe organize edeceğiniz, yöneteceğiniz işleri bırakabilirsiniz. Güneşin sembollerinden biri de sanat ve yaratıcılık olduğu için bugünü sanatınıza ayırabilirsiniz. Bir şeyler yaratmak için çok uygun bir gün. Son olarak da farkındalık sağlamak istediğiniz konuları bugün gözden geçirirseniz farkındalığınız güneş sayesinde daha yüksek olacaktır. Güneşin rengi de sarı ve turuncu. Haftanın günlerini bitirdim. Siz de gezegenlerin enerjisine inanın ve onların enerjisinden en iyi şekilde yararlanın. Yıldızınız her zaman parlasın.